Evet değerli arkadaşlar, dönüşüm geometrisi için son videomuz simetri dönüşümünden bahsedeceğim bu dersimizde. En son dönme hareketini anlatmıştık. Öncesinde de ötelemeden bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar burada bir noktanın bir noktaya göre simetri gibi basit bir hareket ile olayları anlamaya başlayalım. Bir A noktası seçtim koordinat sisteminde x virgül y koordinatları olsun. Şuraya bir tane nokta yerleştirelim. K virgül P diyelim buna da. C olsun bu da. Bu noktanın işte A noktasının C'ye göre simetriği A üssü. Yeni noktamızın koordinatları da X üssü Y üssü biçiminde olsun. Bakın bu noktanın buraya göre simetriğini aldığınızda malumunuz bu iki uzunluğun eşit olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla C aslında her iki noktanın orta noktası haline gelmiş oldu. Bakın burası orta nokta oldu. Demek ki K dediğimiz şey diğer iki uç noktaların absisler toplamının yarısıyla benzer şekilde P de Y artı Y üssü bölü 2 ile hesaplanabilir. Ama tabii bizim burada amacımız A üssü noktasını bulmak. Dolayısıyla şuradan X üssü değerini yalnız bırakırsanız 2K eksi X, Y üssü yalnız bırakılırsa 2P eksi Y diye bir bilgi elde edilir. Bakın demek ki bu noktanın koordinatları 2K eksi X ve 2P eksi Y'ymiş diye bulunur. O zaman yapacağımız şey basit. Bunu 2 ile çarpıyoruz. Eksi diyoruz A noktasının koordinatları. Bu işlemi yaptığımızda yeni noktamızın koordinatlarını bulmayı başarmış olacağız. Peki, bu kolay. Şimdi tabii ki orta nokta bilgisiyle halledebiliyoruz bunları. Ama şurada anlattıklarımızı da gereksiz görmeyin. Bu 2K eksi X ve 2P eksi Y ileride bazı yerlerde bize yardım edecek. Ne öğrendik? Noktanın noktaya göre simetriğinin nasıl alınacağını görmüş olduk. Peki ilerleyelim. Gelelim bir noktanın eksenlere göre simetriği nasıl bulunuyor veya orijine göre simetriği nasıl bulunuyor, bunlara bakalım. Hop, bu biraz daha ince olsun. Evet, şöyle bir koordinat sistemimiz olsun. Burada hemen x virgül y noktamızı alalım. Bakın şurası x virgül y noktası. Bunun x eksenine göre simetriğini aldığımızda değerli arkadaşlar şurası y, Şurası x oldu. X'i değişmiyor gördüğünüz gibi ama y'nin işareti değişmek zorunda. X virgül eksi y biçiminde bir noktayla karşılaşmış olduk. X eksenine göre simetriğini alınca demek ki y'nin işareti değişiyormuş. Benzer şekilde bu noktanın y eksenine göre simetriğini aldığımızda da bu sefer x buraya eksi x olacak ama y değişmeyecek. Bu sefer de x'in işareti değişecek. Demek ki hangi eksene göre simetriğini alıyorsanız diğerinin işaretini değiştirmemiz yetecek. Hazır elimizdeymişken bakın şu noktanın koordinatlarını da yazalım. Eksi x ve eksi y diye. Bu da gördüğünüz gibi başta verdiğimiz noktanın nereye göre simetri oldu bu sefer? Orijine göre simetri oldu. Demek ki orijine göre simetri çalıştığımızda da hem apsisinin hem de ordinatının işaretini değiştirmemiz gerekecekmiş. Evet dostlar, şimdi bazı özel doğrulara göre simetri çalışacağız. Bir noktanın bazı özel doğrulara göre simetriğinden bahsedeceğim. Hemen yine bir koordinat sistemiyle başlayalım. Bakın şuraya çizdik koordinat sistemimizi. Şurada bir tane x eşittir a doğrusu olsun. Şuradan arkadaşlar a'yı yazalım. A değeri. Yo, A demeyelim ya, biz alışkanlık hep şey dedik. K, P tercih ettik. Buna da K diyelim. X eşittir K doğrumuz olsun. Arkadaşlar <clears throat> noktamız şurada, diyelim ki x virgül y. Bu noktanın bu doğruya göre simetriği alınacak. Dikkat edelim. Kim değişmeyecek? Ordinatı değişmeyecek. Ama x buradan buraya gelmiş olacak. Buranın ne olacağını bulmamız lazım. Şimdi x yazmayalım oraya. Şimdi ikinci bileşeni değişmedi. Hatırlarsanız şurası orta nokta fikriyle şöyle yapmıştık. İlk bölümde anlatmıştım bunu. Bunu 2 ile çarp, bunu çıkar. Yani 2k eksi x oldu burası. Bakın 2k eksi x virgül y diye bir şey elde etmiş olduk. Benzer şekilde fikir yine aynı arkadaşlar. Bu sefer de şöyle bir nokta şey olsun, doğru olsun. Onu da kırmızıyla çizelim şöyle. Heh. Bu doğrumuzda y eşittir p doğrusu olsun. Yine özel doğrulardan biri. Şuranın p olduğu anlamına gelir bu. Bakın.
Aldım bu noktayı yine x virgül y noktasını yukarı doğru bu doğruya göre simetriğini buldum. Bu sefer apsisi değişmeyecek ve ordinatı da 2p eksi y şeklinde bulunmuş olacak. Zor değil. Zaten birini anlayınca diğerinde de neler yapılacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Peki bu da iki tane özel doğruya göre simetriydi. Ama bitmedi tabii. Devam ediyoruz buna şimdi. Bakalım. Şuradan hemen bir koordinat sistemi daha alalım. Şöyle. Hatta bir tane daha çizeyim hazır olsun. Çünkü iki özel doğrumuz daha var. Bunlardan birisi şu arkadaşlar. Y eşittir x doğrusu. Bir diğeri ise y eşittir eksi x doğrusu. Aldım hemen şuradan bir tane nokta. Bakın şöyle. X virgül y. Y eşittir x doğrusu bu. Buna göre simetri çalışacağız. Bu noktanın simetrini aldım. Şuraya geldi. Bakalım bunun yeni koordinatları ne oluyor? Gençler zaten bakın orijine olan mesafe değişmeyecek. Şuraya bir dik üçgen oluşturduğunuzda bura x, bura y olacak. Benzer şekilde aynı dik üçgenden bir tane de şuraya yapıyorum. Hipotenüsleri birbirine eşit olduğu için ve açıların da tabii ki bu simetri dolayısıyla burası açıortay. Sol taraftaki açılar mecburen eşit olacaklar. Dolayısıyla bu iki üçgen eş. O yüzden kısa kenarımız burada bakın y oldu. Uzun kenarımız x oldu. Bu noktanın apsisi bu sefer y haline geldi. Ordinatı da x haline geldi. Yani şu uzunluk apsis oldu. Diğer uzunluk ordinat oldu. O zaman y eşittir x doğrusuna göre simetri çalışırken yapmamız gereken basit bir iş varmış. Apsisle ordinatın yerlerini değiştiriyoruz. Bu kadar. Yani başka bir şey yapmıyoruz. Diğerinde ise arkadaşlar <clears throat> nasıl yapalım? Gene birinci bölgeden bir nokta tercih edelim. Bakın şöyle şuralardan bir yerden bir nokta alalım. X virgül y. Y eşittir eksi x doğrusuna göre bu sefer simetri çalışacağız. Geldim. Simetriğini alıyorum. Şöyle tahmin olarak bir yer belirledim. Bu üçüncü bölgeye düşecektir. Burada da benzer işler oluyor. Hemen bir dik üçgen hazırlayabiliriz şöyle. Bakın şu iki tarafa da bir dik üçgen yapıyorum. Birini şuraya oluşturalım şöyle. Bunun kısa kenarı x, uzun kenarı y.
Benzer şekilde buraya da hemen kısa kenarı x, uzun kenarı y. Ama koordinatlar şöyle oldu bakın, uzunluklar elbette pozitif yine ama apsisi bu sefer sol tarafta olduğu için eksi y haline geldi. Ordinatı da aşağıda kaldı. Yani 3. bölgede eksi x haline geldi. Demek ki bu noktanın y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriği çalışılırken bu sefer elbette yine yer değiştiriyoruz. Fakat işaret de değiştiriyoruz. Bu sefer her ikisinin hem yerini hem işaretini değiştiriyoruz. Bu da önemli bir simetri bilgisi. Sorularda da yine fonksiyon konusunda özellikle mesela ters fonksiyonun bulunuşunda bu y eşittir x doğrusuna göre simetri bilinmesi gereken bir bilgidir. Evet, özel doğrulardan bazılarına göre de simetri nasıl alınıyor onları da anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim. Ne yaptık şimdi? Noktanın noktaya göre simetriğini yaptık. Bazı özel doğrulara göre simetriğini çalıştık ama rastgele bir doğruya göre simetriği nasıl bulunur onu öğrenmedik. Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar diğer maddemiz şu. Bir nokta tercih ettik. X virgül y biçiminde. Bunun ax artı by artı c gibi denklemi bilinen rastgele bir doğruya göre simetriğini aldığı sordu bize. Burayı nasıl bulacağız? Simetri bunların eşit olması gerektiğini ve dik olması gerektiğini anlatır. Şimdi kabaca yöntemi anlatıyorum. Şöyle, önce bunun eğimini yazıyoruz. Eksi a bölü b. Sonra bu doğrular birbirine dik olduğu için bu doğrunun eğimi ile diğerinin eğimleri çarpımının eksi 1 olması gerekir. Dolayısıyla bunun eğimi de b bölü a. Eğimi biliyoruz. Bir tane de nokta biliyoruz. Şimdi bu doğrunun artık denklemini yazabiliriz. Denklemi yazdık diyelim ki. Denklemi yazılır. Şurada bahsettiğimiz doğrunun. Sonra arkadaşlar bu doğrunun denklemini yazdıktan sonra bu iki doğruyu ortak çözüm yaparak kesişim noktaları olan K noktasının koordinatlarını buluyoruz. Koordinatı bulduktan sonra K noktasının diyoruz ki bununla K noktası ve soru işareti olan yer orta nokta problemine dönüşür. Demek ki artık bir noktanın noktaya göre simetri haline gelir soru. Soru işareti olan yeri bulmak çok da zor olmayacaktır. Yöntem buymuş. Kabaca tekrarlayayım. Eğim yazılır. Dik oldukları için diğerinin eğimi anlaşılır.
Bir noktası ve eğimi belli olduğu için denklemi bulunur. Bu iki denklem ortak çözülüp K noktasına ulaşılır. K noktası orta nokta olduğu için de soru işareti olan yeri önceki bilgilerimizi artık bulmak zor değildir. Tabii iyi bir analitik geometri bilgisine sahip olmamız lazım bu simetri rahat çalışabilmek istiyorsak. Gerçi dönüşümlerin hepsinde aşağı yukarı öyle ama analitik geometri, hani onu bilmeden doğru analitiğini, bunları biraz zorlanırız anlamakta. Peki. Dostlar şimdi bir doğrunun kendisine paralel bir doğruya göre simetriğini konuşalım. Değiştirdim maddeyi. Bakın şöyle bir doğrumuz var. Kendine paralel bir doğru var. Bunun buna göre simetriğini bulmaya çalışacağız. Paralel olmaları sebebiyle C'lerinin farklı ama X ve Y katsayılar oranının aynı olması gerektiği, aynı değilse bile aynı yapılabileceği bilinmeli. Diyelim ki bunların denklemleri böyle. Şimdi bu doğrunun buraya göre simetriği demek, bakın şurada yeni bir doğru çıktı. İşte bunun denklemi nedir acaba? Denklemin yine ax artı by biçiminde başlayacağını biliyoruz. Şuradaki c'nin ne olduğunu bulmamız kaldı geriye. C'yi bulabilirsek C1 ve C2 türünden. Biz analitik geometri derslerimizde iki doğru arasındaki uzaklık formülünden şunları biliyoruz. C'ler farkının sabit kalması gerekir. Dolayısıyla C1 ile C'nin tam ortasında C2 olması gerekiyor. Yani şöyle bir denklem yazılabilir. Buradan C'yi çekerseniz eğer 2 adet C2 eksi C1 diye bir şey bulursunuz. Zaten amacımız buradaki C'yi bulmayı başarmaktı. Onu da bulduğumuz zaman sorun çözülmüştür. Örneğin mesela burası 5, burası diyelim ki 8, o zaman burası da 11 olacaktır. Yani bu 3 artmış, bu da 3 artması gerekir. Zaten A ve B soruda bize söylenecek. Burada <clears throat> yeni doğrunun denklemini bulmak gördüğünüz gibi çok zor bir iş değilmiş. Peki. Hocam bu da kolay. Tamam. Bunu da anladık. Ama paralel oldukları zaman kolay. Yani paralel değillerse ne yapacağız? Şimdi sıkıntı orada. Mesela bu doğruyu verdi bize. Ax artı by artı c eşittir 0. Şimdi başka bir doğru verdi. Onun için şunlara 1 numara diyelim. A1, A2, A1, B1, C1 diyelim. Bu doğru bunu kesiyor olsun. Paralel değil de kesiyor olsun.
Şöyle denklemimiz. Bunu da yazdım. Şimdi bunun buna göre simetriğini bulacağız. Bakın şu noktanın simetriği bura. Bu noktanın simetriği bura. Bunun simetriği kendi yeri. Şöyle birleştirdim bunları. Simetri dolayısıyla burada açıortay oluşacak. Bakın şu açılar aynı. Aradığımız şey bu. Bakalım ne oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki denklem soruda bize verildiğinde bunların ortak noktası olan şu K noktası bulunabilir. Önce onu bulun. Bu tamam. Sonra fikir şu. Bunun eğimi M1 olsun. Denklemden yazılır. Analitik geometri biliyorsak bunları yazmak sorun olmayacak. M1, M2. Şunun eğimi de M. Ben diyorum ki eğer bu eğimi bulabilirsem K noktası da bilindiği için çözüme ulaşmak çok zor olmayacaktır bizim için. Onun için arkadaşlar bakın şöyle yapıyoruz. İki doğru arasındaki açı hesabı yaparken tanjant alfayı şuradan yazabiliyoruz. Bu eğimler farkının mutlak değeri, mümkünse pozitif olanı hesaplayıp yazın. M1 eksi M2'nin mutlak değeri bölü 1 artı M1 çarpı M2. Aynı tanjant alfa, çünkü bu açı da aynı olduğu için ortadaki doğruyla bize sorulan arasındaki açı da alfa. O yüzden M ve M2 ile de bu işe devam edebilirim. Aynı tanjant alfayı M eksi M2 bölü 1 artı M çarpı M2 ile de bulabilirim. İşte bu eşitlikte bizim bilmediğimiz bir tek M var. Onu da bu denklemi çözüp bulduğunuz anda bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini yazmak artık çok zor olmayacaktır. Bu da bir doğrunun kendisiyle kesişen başka bir doğruya göre simetrinin nasıl anlaşılacağını bize göstermiş oldu. Peki. <clears throat> Evet gençler, umuyorum bu da size yardım eder. Şimdi bazı doğrulara simetri uygulama yöntemleri var. İşte mesela bir doğruya öteleme yapılıyor, efendim simetri yapılıyor. Bunu ötelemeyi ilk kısımda konuştuk ne yapılacağını. Dönme hareketi yapıldığında neler yapacağımızı da ikinci videoda konuşmuştuk. Şimdi simetride neler yapacağız? Mesela 2x artı y eşittir 6 biçiminde bir doğrumuz var. Ve biz bu doğruyu nereye göre simetrini alalım? Mesela y eşittir x'e göre simetriğini alalım. Bir doğrunun özel bir doğruya göre simetriğini almaya çalışıyoruz. Doğrunun üzerinde bulunan bütün noktalara aynı işlem yapılacağı için arkadaşlar simetriğini alırken biz y eşittir x'e göre simetri alırken ne yapıyorduk? X virgül y gördüğümüz her yere Y virgül x yazıyorduk değil mi? Bunu öğrenmiştik. Yer değiştiriyoruz. Demek ki yapacağımız şey x gördüğümüz yere y koymak, y gördüğümüz yere x koymak. Bunu başardığımızda elimizde şöyle bir denklem çıktı. 2y artı x eşittir 6. Bu kadar. Bu kadar pratik, bu kadar basit. Çünkü şu bilgiler artık öğrenildi. Bakın başka bir örnek vereyim. Böyle olsun. Mesela x eşittir 4 doğrusuna göre simetriğini alalım. Hatırlayalım. X eşittir 4 doğrusu şöyle dikey bir doğruydu. Simetriği alınca apsisi değişiyordu ama ordinatı değişmiyordu. Apsisi değişmediğine göre pardon ters söyledik. Ordinatı değişmediğine göre şura gene y olacak. Onda sıkıntı yok. Sadece x'i değiştireceğiz. X de nasıl oluyordu hatırlayın. X burada, 4 burada. Biz burayı arıyoruz. Şunu 2 ile çarp, bunu çıkart. Yani 8 eksi x. Demek ki x gördüğümüz yere 8 eksi x yazacağız. Bakın şunun yerine 8 eksi x koyun. Burayı değiştirmeyin. Aradığınız denklemi bulacaksınız. İşte bir doğruya uygulanacak olan simetride yine önce öğrendiğiniz o noktanın simetri ile ilgili bilgileri bilerek yapabiliyorsunuz. Yani onları iyi bilmek gerekiyor. Ve son bir örnek durum daha verip dersi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Mesela x artı y eşittir 4 olsun. Bunun nereye göre simetriğini alalım? Y eksenine göre simetriğini alalım. Hadi. Şimdi bir nokta vardı. Hatırlayalım. X virgül y. Bunun y eksenine göre simetriğini alınca eksi x virgül y oluyordu. Ha, demek ki burada da x gördüğümüz yere artık eksi x yazabiliriz. Şuraya. Y gördüğümüz yere de gene y yazacağız. Onu değiştirmiyoruz. O zaman aradığımız denklem şu oldu. Eksi x artı y eşittir 4. Tamam. İşte doğruya uygulanacak simetriler, özel durumlar, özel olmayan durumlar, bunların hepsinden size bahsetmeye çalıştım. Tabi biraz soru çözmeniz lazım. Pratik yapmanız lazım. Umuyorum faydalı olmuştur değerli arkadaşlar. Özellikle istediğiniz böyle ders videoları olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Ben de fırsat buldukça sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Epey zamandır video çekemiyordum gruba atmak için. Buraya biraz zaman ayırmaya çalışacağım artık bundan sonra. Özellikle konu anlatımı için. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Başarılar dilerim hepinize. Sınavlarınızda, derslerinizde tekrar görüşmek üzere.